Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emircan ve bugün sizlerle hileli Hill Climb Racing oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi param burada, gördüğünüz. İşte böyle çoğu şeyi aldım. Şimdi alayım. İşte gördüğünüz gibi burada böyle araçlar var. Ben bir istersen şu fırtınayı deneyeceğim arkadaşlar. Hmm, nerede deneyelim? Burada. Tamam. Oo, fırtına bayağı güzelmiş. Hop. Bu ne ya? Burayı başka bir arabayla deneyeceğim ben arkadaşlar. Bir dakika, ben burayı sevdim. Ee, güzel. Hmm, sanırım bu araba için uygun. Hem şu üstü de çok sağlam arkadaşlar bu aracın. Yani kafası falan hasar görmüyor adamın. Aa, bu ne? Hop. Ha, hava uçunca kurtuluyorsunuz bundan. Hop. Güzelmiş. Bura galiba çöplük. Anam. Çok kötü gittik ya. Bir dakika, tekrar. Bu arada arkadaşlar bu hileli oyunları Android Oyun Club'dan, Google üzerinden indirebiliyorsunuz. Ee, mesela hangi oyunu hileli indireceksiniz? Mesela Subway Surf. Subway Surf yazıyorsunuz. Yanına Android Oyun Club, para hileli yazıyorsunuz. İlk linke tıklıyorsunuz. Alta gelip şu iki tane yeşil kutu çıkıyor. Onlardan birine tıklıyorsunuz. Zaten kalanı size. Siz kendiniz olursunuz. Kalan çok kolay zaten, anlatmama gerek yok. Onu kendiniz yaparsınız artık yani. Bu binadan binaya atlıyoruz bunda galiba da. Şeyler beni engelliyor. Olmasaydı daha da iyi olurdu. Zaten benim araba buradan sığar mı ki? Hop, sığar mı?
Arkadaşlar isterseniz bu bölüm ben trenle deneyeceğim. Treni alalım hemen. Hı, tren bu. Hı. Bunları ben de hemen yükselteyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hepsini böyle hani tamamladım. O adamın kafa kirlendi. Güzel gidiyormuş aslında bu da ya. Hop. Abi hayır. Heh. Bence burada bayağı gideceğiz gibime geliyor. Nazar değdi. Sayılmıyor. Evet. Öf ya Allah'ım yarabbim. Gökkuşağını. Gökkuşağından gökkuşağına atacağız herhalde. Aralıklar bana hiç rahatsız vermiyor. Yani rahatsızlık vermiyor. Hop. Ne oldu lan? Böyle böyle işte oluyor. Bir de şu Ay Fatih'ini deneyelim arkadaşlar. Merak etmişsinizdir siz de. Şöyle uçuyor gördüğünüz gibi. Hmm, bunu ayda denemek istiyorum. Yani Ay Fatih ayda sürülür. Hop. Bu arada arkadaşlar bu oyunu ilk oynamaya başladığınızda e, şu ay, ay için para biriktirin ve ayı satın alın. Ayı satın alın ve hani orada uçun böyle para kazanın. Onunla da hani böyle araba falan alın, modifiye edin. Ben şunları hemen tamamlayayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop böyle ikisine de bastım mı hop diye çıkıyorsun.
Ama hadi ya. Abi benzinim bitecek lan. Neyse. Abi neyse arkadaşlar. Hmm, isterseniz bir elde nerede oynayalım? Kıyameti merak ettim açıkçası. Oha bu ne lan böyle? Oo güzelmiş. Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Ha ya orası kapanıyor değil mi? Bak bak şaka. Kıyamet böyle mi kopacak ya? Abi ya çok korkutucu bir yer ya. Bir daha oynayacağım. Hmm. Bayağı güzel bölmüştü. Da burayı hiç sevmedim abi. Ya abi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim isterseniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.